Azerbaycan'ın milli kahramanlarından biridir Mübariz İbrahimov. 2010'da şehit düştü. Karabağ'da görev yapan bir uzman çavuştu. Bir sabah komutanları Mübariz'in babasını aradı. Oğullarının firar ettiğini düşünüyorlardı.
Firar mı etmiş?
Mübariz'in babası dedi ki, eğer oğlum orada değilse sınıra, düşmanın olduğu tarafa bakın. Mutlaka oraya gitmiştir. Öyle de çıktı. Mübariz o gece tek başına bir Ermeni sınır karakolunu bastı. Cephaneliği ele geçirdi ve oradaki silahlarla sabaha kadar savaştı. Daha sonra süngüsüyle ve yine tek başına hücuma kalktı. Şehit düştü. Ama şehit düşene kadar tam 45 tane düşman askerini öldürdü.
45 tane düşmanı öldürdü tek başına. Vay anasını arkadaş.
45 tane. Cesedine bile işkence ettiler. Azerbaycanlılar şehidin naaşını anca 2 ay sonra alabildi. Ve hala elleri bağlıydı.
Ulan adamın cesedinden bile korkmuşlar be.
Hakikaten ya.
MÜBARİZ İbrahimov işte o Mübariz İbrahimov'dur.
Baba bugün dağlar yeşil boyandı. Kim yattı, kim uyandı?
Komutanım, oda kalabilir mi?
Başımızın üstünde yeri var Fatih. Tabii ki de kalabilir.
Ben de.